Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu hafta sizlere çok sevmiş olduğunuz bir konuyla alakalı bir ödev verdim arkadaşlar. Ödevimiz İstanbul'un fethiyle ilgili. Ödevimiz İstanbul'un fethine zemin oluşturan unsurlar nelerdir arkadaşlar? Şimdi sizlerle bu konu hakkında Morpa Kampüs üzerinden biraz sohbet etmek istiyorum. Umarım videoyu e, akşam saat sekizden sonra, salı günleri akşam saat sekizden sonra e, izlersiniz. Son zamanlarda maalesef biraz e, YouTube videolarımızın görüntülenmesinde bir düşüş yaşandığını görüyorum. Lütfen bizi, ya beni her salı günü saat sekizden sonra YouTube kanalımız üzerinden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ekran paylaşımı yapayım ve sizlerle, evet, gördüğünüz üzere İstanbul'un fethine zemin oluşturan unsurlar nelermiş bunları bir öğrenelim. İlk önce arkadaşlar İstanbul'un fethine zemin oluşturan unsurları öğrenmeden önce İstanbul'u kim fethetmiştir? Ve fetheden kişi nasıl özelliklere sahiptir? Ve nasıl bir hazırlık içerisine girmiştir? Bunları da biraz detaylıca konuşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, İstanbul arkadaşlar ikinci Mehmet tarafından bin dört yüz elli üç yılında, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç yılında fetholunmuştur arkadaşlar. İkinci Mehmet de biliyorsunuz bin dört yüz elli bir ve bin dört yüz yetmiş dokuz yılları arasında e, tahta geçen padişahımızdı ve İstanbul'un fethiyle birlikte Osmanlı Devleti yükseliş dönemine geçmişti arkadaşlar. Bu da başlığımıza,
Dokuz yılları arası.
sesimizi şöyle kısalım, anlayacağımız bir konu. Evet, Fatih Sultan Mehmet'in resmi. Burada bir pi sayısı var arkadaşlar. Neden? Çünkü Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar matematikten ve mekanikten çok iyi anlayan bir padişahtı. Yani bu onun sadece bir yönetici değil, aynı zamanda bilimle uğraştığını, zeki ve kültürlü bir insan olduğunu gösteriyor. Bakın burada Arapça, Farsça ve Yunanca ve hatta İtalyanca dahi konuşabildiğini biliyoruz arkadaşlar bizler Fatih Sultan Mehmet'in. on dokuz yaşında tahta geçiyor ve yirmi bir yaşında İstanbul'u fethediyor. Yani yaşına göre gerçekten müthiş bir iş başarıyor arkadaşlar. Çünkü İstanbul'un fethedilmesi demek bir imparatorluğun sona ermesi demek arkadaşlar. Evet, ikinci Mehmet ne yapıyor? Evet, ikinci Mehmet Osmanlı Devleti'nin tam anlamıyla topraklarının tam merkezinde bulunan İstanbul'u ele geçirmek istiyor. Bu bizim için başlı başına bir sebep olabilir mi arkadaşlar? Evet. İstanbul'u fethedebilirim çünkü Balkanlarda, şöyle biraz geriye alayım.
Evet. Göstermek istiyorum. Balkanlarda görüyorsunuz toprak parçamızı. Anadolu'daki toprak parçamızı, toprak sahamızı görüyorsunuz arkadaşlar ve bütün bu topraklarımızın ortasında Bizans İmparatorluğu İstanbul'daki hakimiyetiyle varlığını koruyor. Bu da bizim toprak bütünlüğümüzü bozuyor arkadaşlar. Evet, Anadolu'dan Rumeli'ye, Anadolu burası, Rumeli burası. Evet, düşünelim tartışalım geldi. Ha. Osmanlı'nın ikinci Mehmet'in tahta çıktığında Osmanlı haritasını inceleyiniz. Sizce İstanbul fethini gerekli kılan nedenler neler olabilir? Biz de zaten bunun üzerine konuşuyorduk. Evet, nedenlerimiz nelerdi? Tam anlamıyla Osmanlı topraklarının ortasında Bizans İmparatorluğu'nun kendine ait bir toprak parçasının bulunması ve bunun da bizim toprak bütünlüğümüzü engellemesi. Evet, birazdan da görselimizi göreceksiniz. Anadolu'dan Rumeli'ye, Rumeli'den Anadolu'ya asker taşımakta veya iskan politikası gerçekleştirmekte bizler zorlanıyorduk. Aynı zamanda bakın şu yeşille görmüş olduğunuz saha Avrupa kıtasıdır arkadaşlar ve Bizans İmparatorluğu sürekli olarak Osmanlı Devleti'ne karşı Avrupalı devletleri kışkırtarak bir Haçlı ordusu oluşturuyordu ve Anadolu beyliklerini de Osmanlı Devleti'ne karşı yine kışkırtıyordu arkadaşlar. İşte Osmanlı Devleti'nin bu kadar güçlü olması Anadolu beyliklerini tabii ki rahatsız ediyordu. Yani Anadolu beylikleri arasında da bir rekabet söz konusuydu ve Bizans Devleti bunu e, çok güzel kullanıyordu. Hem Haçlıları hem de Anadolu beyliklerini Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtıyordu. Bu da bizim e, sürekli olarak savaş halinde olmamıza ve devletin bir takım savaş giderleri e, yüksünmesine sebep oluyordu arkadaşlar. Evet, İstanbul'un fethinin bir nedeni de Karadeniz ve İpek Yolu ticaretini kontrol altına alıp ekonomik kazanç sağlamaktı. Bakın İstanbul'un şimdi haritasına. Evet, kuzeyde Karadeniz, güneyde Marmara Denizi, onun güneyinde Ege Denizi mevcut arkadaşlar. Ve İstanbul'un gerçekten çok merkezi, çok coğrafi bir konumu var. Konu bize buradan bahsetmiyor ama gördüğünüz üzere hem Asya kıtasında hem de Avrupa kıtasında toprağı olan bir kent. Ve e, biliyorsunuz İpek Yolu Çin'den başlıyor, Avrupa içlerine kadar uzanıyor ama bu süreç zarfı içerisinde Karadeniz limanlarında, e, Karadeniz'de bir, bir takım birçok limanda e, durağı bulunuyor, güzergahı bulunuyor ve İstanbul'da bunun kilit noktalarından birisi. Yani özellikle Çin'den başlayıp Hazar Denizi'nin güneyinden, İran içlerinden, Anadolu toprakları üzerinden Avrupa'ya kadar uzanan İpek Yolu'nun bir kolunun en kilit noktası İstanbul'dur arkadaşlar. Ve O dönem dünyanın en e, çok kazanç getiren ticaret yolu, İpek yolu olduğu için bu yolu elinde bulunduran devletler ekonomik anlamda çok büyük kazançlar elde edecekti. Tabii ki Osmanlı Devleti de bu kazancı elde etmek istiyor arkadaşlar. Evet, konumuz bize biraz bahsetti. Tabii bir de tek etkenimiz bu değil. Ee, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, daha hayattayken İstanbul için, o zaman Müslümanlar tabii İstanbul İstanbul demiyorlar, Konstantiniye diyorlar arkadaşlar. İstanbul için şunu söylemiştir. Konstantiniye ne kutlu şehirdir. Pardon, Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır, fetheden asker ne güzel askerdir cümlelerini sarf etmiştir arkadaşlar. Ki birçok Osmanlı padişahı da e, Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimizin bu güzel sözlerine mazhar olabilmek için ve az önce saymış olduğum geçerli sebepler dolayısıyla İstanbul'u kuşatmıştır. Ancak almak Fatih Sultan Mehmet'e nasip olmuştur. Evet, İstanbul jeopolitik açıdan çok önemli arkadaşlar. Kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Marmara Denizi ve Ege Denizi'ne bir bağlantı bulunuyor. Evet, ikinci Mehmet ne yapıyor? İstanbul'u ele geçirebilmek için bir takım hazırlıklar yapıyor tabii ki. Evet. Şimdi biraz da bundan bahsedelim. Şimdi İstanbul'un arkadaşlar çok güçlü surları var. Özellikle bizim günümüzde dahi hani İstanbul'un eskileri Fatih semtine Suriçi derler arkadaşlar. Çünkü burası e, surlarla çevrili bir bölgedir ve Bizans Devleti'nin e, bütün İstanbul'u ve bütün Bizans İmparatorluğu'nu yönetmiş olduğu merkezi nokta burası. Evet, şurası görmüş olduğunuz üzere bizim bugünkü Fatih semtimiz. Şurası da arkadaşlar Galata, yukarısı Beyoğlu. Evet, Bizans Devleti buraları büyük surlarla çeviriyor. Evet, çok güçlü surlar, çok kalın surlar arkadaşlar. Gerçekten yıkması çok zor ki bu yüzden kuşatma elli üç gün sürüyor. Surlar çok güçlü olduğu için Bizans Devleti iyi bir savunma yapabiliyor. Peki Osmanlı Devleti ne yapıyor? Evet, Osmanlı Devleti'nin şurada ilk etapta gösterdiğimiz üzere çok güçlü bir donanması yoktu. Donanma neydi? Deniz kuvvetleri demekti. Ne yapıyor Osmanlı Devleti? Donanmasını güçlendiriyor. Daha büyük gemiler yapıyor. Daha büyük gemiler yapıyor ve e, bu gemilere top yerleştiriyor ve surları bu toplarla dövüyor. Evet, devam edelim. Ve E, surları yıkabilecek güçlü bir top yok tabii o zamana kadar. Dünyada böyle bir top yok. Yani Bizans Devleti'nin en çok güvendiği şey surları. Hani bizim surlarımızı kimse yıkamaz diyor Bizanslı yöneticiler. Ama Fatih Sultan Mehmet ne yapıyor? Macar Urban Usta'ya Şahi topu dediğimiz topları döktürüyor arkadaşlar. Bu toplar bizim hani Osmanlı Devleti'nde daha öncesinde görmüş olduğumuz küçük küçük toplar değil. Savaşlarda kullanılan küçük küçük toplar değil. Devasa boyutta toplar arkadaşlar. Yani bir topun uzunluğu nereden baksanız en az on metre ve atmış olduğu güllenin çapı da çok büyük. Dolayısıyla surlara karşı yıkıcı bir etkiye sahip. Bunu yaptırıyor Fatih Sultan Mehmet ee, ve e, Bizans'ın asla yıkılmaz demiş, demiş olduğu surları Şahi topları sayesinde yıkmayı başarıyor. Evet. Ve evet, bu kuleleri kullanıyor. Bizans Devleti'nin surlarını aşabilmek için bu kuleler aracılığıyla askerleri sur içine yönlendiriyor arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet. Yine burada da bir e, taktik söz konusu. Şurada belirttiğim, evet, bu görmüş olduğunuz arkadaşlar Anadolu Hisarı'nın tasviri. Anadolu Hisarı'nı Bizans Devleti yaptırıyor. Neden yaptırıyor Bizans Devleti Anadolu Hisarı'nı? Çünkü Avrupalı devletlerden olası bir durum karşısında yardım alabilmek için. Peki Osmanlı Devleti bunun karşılığında ne yapıyor? Evet, Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor. Anadolu Hisarı'nın tam karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor ve bu hisar sayesinde Avrupalı devletlerin bir Haçlı Birliği oluşturup Bizans Devleti'nin kuşatma esnasında yardım etmesini engellemiş oluyor. Yani Osmanlı Devleti işini sağlama alıyor. Ayrıca İstanbul'u kuşatmış olduğu süreç zarfı içerisinde Balkan devletleriyle ve Anadolu'daki Karamanoğlu Beyliği ile dostluk anlaşmaları, yani kısacası şöyle söyleyeyim, saldırmazlık anlaşmaları imzalıyor. Yani bu sayede e, tamamıyla İstanbul'a kanalize olacaktı Osmanlı Devleti. Yani Balkan devletleriyle ve Anadolu'da en büyük düşmanı olan Karamanoğulları Beyliği ile uğraşmak zorunda kalmayacaktı. Denizden de saldırabilmek için donanmaya dört yüz gemi daha eklenmiştir. Bunu beyan etmiştik az önce. Evet. Evet. İkinci Mehmet'in bu hazırlıklarına karşı Bizans'ta kale surlarını güçlendirmiştir. Evet, Bizans Devleti'nin kale surları çok güçlü ama güçsüz olan bazı noktaları var. Çünkü biliyorsunuz İstanbul daha öncesinde defalarca kuşatmaya tabi kalmış bir kent arkadaşlar. Özellikle Surların güçsüz olduğu bir kısım var arkadaşlar. Neresi? Haliç. Evet, Haliç kısmındaki surlar çok güçlü değil. Bizans hem buraları güçlendiriyor hem de Osmanlı Devleti'nin buraya girmesini engellemek için Haliç'e bir zincir çekiyor arkadaşlar. Evet, ve eski gemilerle burayı kapatıyor. Peki ve Rum ateşi adı verilen suda yanabilen silahı geliştirmişlerdir. Grejuva adı verdiğimiz, adını verdiğimiz, yani daha doğrusu Rumların Grejuva adını verdiği bir ateş bu arkadaşlar. Bunu size derste anlattığımda da çok ilginizi çekmişti. Suda sönmeyen bir ateş. Bu da tabii Osmanlı donanmasının bir kısmının yanmasına sebep oluyor. İşte bazı askerlerin bu şekilde vefat etmiş, şehit olmasına sebep oluyor. Biraz tehlikeli bir silah. Evet. Peki Osmanlı Devleti bu zincirleri nasıl aşıyor? Az önce buna değinmek istiyordum da hani Grejuva e, konusu gelmişken ondan da bahsedeyim dedim. Fatih Sultan Mehmet e, Haliç'e zincir gerilmesi üzerine Sarayburnu'ndaki Osmanlı donanmasını bir gecede Haliç'e karadan yürütmüştür arkadaşlar. Bu gerçekten dünya tarihinde bir ilktir. Bunu Türkler başarmıştır. Literatüre bu anlamda girmeyi başarmışız. Yani İstanbul'un fethi gerçekleşmiş ama nasıl gerçekleşmiş? Çok zor şartlar altında gerçekleşiyor. Avrupa'daki bazı devletlerden yardım istiyor. Özellikle Mora Yarımadası'ndaki, bugünkü Yunanistan anakarası, Mora Yarımadası'ndaki kardeşlerinden, o dönemki ismi Mora Despotluğu, yani bir Yunan prensliği gibi düşünün. Yardım istiyor Bizans devleti ama Osmanlı Devleti tedbirli ne yapıyor? Kuşatma başlamadan önce Mora Despotluğu'nun Bizans devletine yardım gönderebilme imkanını tamamıyla ortadan kaldırıyor. E zaten Balkan devletleriyle e, anlaşmalar yapmıştık ki hani e, Bizans devletine en fazla yardım edebilecek devletler Balkan devletleri, onların kurmuş olduğu bir Haçlı Birliği. Tabii Venedikliler, Cenevizliler yine yardım etmeye yelteniyorlar. İşte bir takım e, askeri birlikler gönderiyorlar ama bu tabii yeterli olmuyor. Çünkü Türk ordusu Bizans ordusuna göre çok daha güçlü. Evet arkadaşlar, e, ödev videomu sonlandırayım. Evet. E, beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yine ısrarla üzerinde duruyorum arkadaşlar. Salı günleri saat sekizden sonra bizlere YouTube kanalımız üzerinden evlerinizde misafir etmeyi unutmayın. Ödev videolarımız gerçekten sizler için çok özenerek hazırladığımız videolar arkadaşlar. Yeri geliyor dramalar yapıyoruz, yeri geliyor işte Morpa Kampüs'ten faydalanıyoruz, yeri geliyor başka alternatif yollar üretmeye çalışıyoruz. Lütfen bunlara önem verelim ve izleyelim arkadaşlar. Sizlere ee, çok selamlar iletiyorum. Özellikle ailelerinize, kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.